Merhaba Y K S Gençliği. Şimdiki konumuz da e, okul puanı nasıl hesaplanır? Okul puanının hesaplanması ile ilgili genelde kafa karışıklığı olabiliyor. Çoğu öğrenci aslında anladı gibi ama yine de yanlış anlaşılmalara e, mahal vermemek için ben de size kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Aslında okul puanının e, esası şu. O B P dediğimiz ortaöğretim başarı puanı beş yüz üzerinden hesaplanan bir puan ama genelde diploma notu e, piyasada, sosyal medyada diploma notu üzerinden hep e, söyleniyor O B P'de. Asıl kısa hesabı bilmeniz yeterli. Yani sizi okul puanınızı etkileyen şey hangi okulda olduğunuz, fen lisesi, açık lise, meslek lisesi fark etmeksizin, Anadolu Lisesi fark etmeksizin sadece diploma notunuzun çarpıldığı bir katsayı var. sıfır virgül altı. Bu Y K S iki bin yirmi iki yılı geç-, geçerli olan bir katsayı. Şimdi şöyle hesaplanıyor. Örneğin bir öğrencimiz var. dokuzuncu sınıf, onuncu sınıf, on birinci sınıf ve on, on ikinci sınıfın, e, yıl sonu ortalamalarını toplayıp dörde böldüğü zaman, ortalamasını aldığı zaman not ortalaması örneğin yetmiş ise yedi, yedi ile sıfır virgül altıyı çarpıyoruz. Direkt e, yetmiş düz bir sayı özellikle veriyorum. yetmiş mesela, bu yetmişin bir sıfırını silip yediyi alalım. yedi kere altı kırk iki. Örneğin seksen puanı var. sekiz kere altı kırk sekiz puan geliyor. Örneğin yüz puanı var. Tamamen tüm derslerden başarılı olmuş. yüz puan almış dört yıl boyunca. yüz çarpı sıfır virgül altı altmış puan. Yani maksimum altmış puan gelen bir puan okul puanımız. Ee, sınavdan da aldığımız puan en fazla beş yüz üzerinden değerlendiriliyor. Yani beş yüz artı altmış, beş yüz altmış en fazla alınabilecek puan budur arkadaşlar. Örneğin okuldan, e, siz, e, elli puan aldınız. E, sınavdan da üç yüz aldınız. üç yüz artı elli, üç yüz elli puan. Bu üç yüz elli puan da sıralıyorlar. İşte bu bahsettiğimiz sıralamalarda bu buna tekabül ediyor. Mesela iki bin yirmi bir yılında üç yüz elli puan diyelim işte yüz bine geliyorsa bu sene elli bine gelebilir. Bu sınavın zorluk kolaylık durumuna göre değişir. Ama kısaca özetlemek gerekirse dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıf ortalamalarınızı alıp diploma notunuzu, e, zaten on ikinci sınıfın sonunda belli oluyor. Diploma ortalamanız yüz üzerinden kaçsa bunu sıfır virgül altı ile çarparak okul puanını hesaplıyorsunuz arkadaşlar. Umarım etkili olmuştur. Belki grafiklerle de desteklerim, e, montaj esnasında. Varsa sorularınız yine sorularınızı da yorumlar kısmına atabilirsiniz.